Programımızın odak noktası manasal olarak ticaret ve alışverişin Allah'ı anmaya asla engel olamayacağıdır. Şunu da tabi ifade etmek gerekir ki bu ayetlerin tilaveti deyince hep aklıma Mısır'ın dünyaca ünlü hafızı Fadiletü Şeyh Ahmed Şebib geliyor. Bu hususa daha önce müstakil bir program olarak temas ettiğimiz için bu hususu detaylandırmayacağım. Ama Ahmet Şebib bu ayetler grubuna 34 numaralı ayetten çok tatlı namelerle giriş yapar.
وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا
Şeklinde bir giriş yaptığını hatırlıyorum Ahmet Şebib'in.